Sayın Meclis üyelerim, Antalya Büyükşehir Belediye'mizin on yedi Şubat iki bin yirmi üç tarihli olağan meclis toplantısının ikinci bileşiminin birinci oturumunu açmak için parmak iziyle oturum açılması hususunu arz ederim.
Evet arkadaşlar.
Sayın Başkanım, mazeretli olan Sayın Orhan Avcı, Ziya Yıldırım, Fırat Demirci, Kemal Yıldırım, Mustafa Baskak, Ümit Uysal, Alper Birer, Şefik Durdaş, Oktay Başaran, Sayın Kerem Kaya Turan mazeretli olmaları yönünde e, beyanda bulunmuşlardır. Oylanması hususunu arz ederim.
İzinli sayılmalarını oylarınızı sunuyorum. Oy birliğiyle izinli sayılmışlardır.
Sayın Başkanım, on birinci maddeye göre bir gündem maddemiz var. Başkanlık makamına Muratpaşa ilçesi Kızılsaray Mahallesi üç bin iki yüz yetmiş bir ada bir parsel taşınmaz üzerinde Ayakkabıcılar sitesi yüz otuz iki numaralı bağımsız bölümün bodrum katında bulunan iki katlı otoparkın beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu yirmi altıncı maddesine göre bedel ve sürenin belirlenerek belediyemiz şirketi ANET Antalya İnşaat Turizm Sanayi ve Ticaret A Ş'ne işletmek, işlettirilmek üzere kiraya verilmesi hususunun görüşülerek karara bağlanmak üzere meclis gündemine ilave edilmesini arz ederim deyimli Emlak ve İstimlak Daire Başkanlığı'nın teklif yazısı arz ederim. Bununla birlikte gündem maddemiz otuz altı maddeden oluşmuştur Sayın Başkanım, arz ederim. Gündemin ikinci maddesi arz ederim.
Tüm komisyon raporlarının okundu kabulünü önce isterseniz oylayalım başkanım. Genel olarak başta onu yapıyorduk.
Evet arkadaşlar, öncelikle Miraç Kandilinizi kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını, sağlıkla, huzurla deprem bölgesinde bütün vatandaşlarımızın huzuru ve sağlığı için vesile olmasını diliyorum. Allah kabul etsin. Evet.
Tüm komisyon raporlarının okundu kabul edilmesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Oy birliğiyle okundu, kabul edilmiştir.
Gündemin ikinci maddesi arz edilir.
Gruplar adına Sayın Filiz,
Gündemin iki dahil otuz beş dahil sıralı maddelerinin toplu oylanmasını komisyon raporları doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Sayın Demir, Sayın Senerli, Sayın Yazar.
Uygundur başkanım.
Sayın Başkanım, İYİ Parti grubu adına biz de Kandil'i kutluyoruz. Plaj Kandili'nin tüm e, meclis üyelerimize, sizlere hayırlı olmasını, milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Yalnız bir konuda bir açıklama uygunsa otuz üçüncü maddede Aksu Belediyesi'nden bir otopark planlaması var. E, neden böyle tarlanın içinde böyle bir otopark planlanmış? Bunu anlayamadığımızı, neden böyle bir planlama yapılmış? Bir açıklama yapılırsa çok memnun oluruz. Teşekkür ederim.
Başkanım siz mi açıklarsınız? Aksu Belediye Başkanı Halil abi size söylüyorum. Komisyondaki arkadaşlar mı açıklasın?
Başkanım çok özür dilerim. Bir düzeltme istirham edeceğim. sekizinci maddede deprem bölgesi afet e, alanı olarak il, o on ilin on bir il olarak Elazığ'da eklendi.
onda on bir olacak. Elazığ'da oldu biliyorsunuz arkadaşlar.
sekizinci maddedeki evet
Onu da Deniz Hanım'ın söylediği şekliyle dahil edilmesini söylüyorum grup sözcülerimize.
sekizinci maddedeki on ilin on bir olarak düzeltilmesi.
Evet, e, kısa öz Aksu ile ilgili bir açıklama. Daire başkanımız açıklasın o zaman.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, söz konusu otopark olarak planlanmak istenen alan daha önce Mandırlar imar uygulamasından kaynaklanan sorunların giderilmesi amacıyla Aksu Belediyesi tarafından hazırlanmış bir bölü beş bin ölçekli nazım imar teklifidir. Uygulamaya ilişkin olduğu için belediye daha sonra bir bölü bin ölçekli uygulama plan teklifinde meclisten geçirip bize iletecektir, arz ederim.
Teşekkür ederim.
Neden yani biz anlayamadık, böyle bir yerde tarlanın ortasında bir otopark planlaması. Hiçbir şey yok, bina yok, hiçbir şey yok. Tarla her taraf ama ortada bir otopark.
Efendim, söz konusu olan daha önce Çalkaya Belediyesi zamanında planlanmış ancak ilgili kurum görüşleri olmadığından dolayı tekrar kurum görüşleri yenilenmiş, uygulama ilişkin D O P oranını burada karşılamak üzere plan teklifinde bulundurulmuştur.
Yani önce Çalkaya Belediyesi, belde belediye iken yapılmış ancak e, kurum görüşleri uygun görüş olmadığı için yeniden onlar gör, uygun görüş alınmış, o şekliyle gündeme gelmiş.
Evet.
İhtiyaçtan dolayıdır. Evet, teşekkür ediyorum. Sayın Manavoğlu yok. Oylarınıza sunuyorum.
Sayın Başkanım, otuz beşinci gündem maddesine kadar toplu mu oyladık efendim, arz ediyorum.
Evet, o şekliyle önermiştik. Grup sözcülerimiz de o şekliyle kabul etmişti.
İki dahil, otuz beş dahil.
Sadece on olan deprem bölge ilini on bire çıkartmayı eklendiğini düşünüyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündemin otuz altıncı maddesinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilmesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle havale edilmiştir.
Sayın Başkanım, meclisimiz de uygun görürse Mart ayındaki meclisin on üç Mart iki bin yirmi üç Pazartesi saat ikide yapılmasını öneriyoruz.
Grup sözcülerimiz uygun.
Takdir
Uygun. Sayın yazar uygun. O zaman
on üç Mart iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat iki on dört.
evet on dörtte e, olmasını kabul ediyoruz. Evet. Oylamaya gerek yok. Evet. Evet, almış olduğumuz kararlarımızın Antalya'mıza, ilçelerimize, tüm insanlığa hayırlı olmasını diliyorum. Burada bir küçük not iletmek istiyorum. Şu an dün e, yüz yirmi bir bin olan depremzede kardeşlerimizin Antalya'da bugün itibariyle sabah on birde aldığım bilgi dahilinde yüz otuz üç bin dört yüz yirmi dokuz kayıtlı depremzede vatandaşlarımız Antalya'mıza gelmiştir. altmış yedi bin altı yüz dört kişi otellerde, Misafirhane yurtlar <clears throat> on dört bin doksan dokuz, kendi imkanıyla gelen otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altıdır. Onun dışında tabii yakınlarını getiren hemşehrilerimiz vardır. Ee, onlarla beraber e, hep birlikte dayanışma ve birlik beraberlik içerisinde inşallah yaralarımızı saracağız. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Bize Büyükşehir Belediyesi olarak Gaziantep görevi verildi. Daha önce Hatay'da zaten devam eden çalışmalarımızı anlatmıştım. İnşallah orada da bugün e, hem e, belediye başkanımızla, Vali Bey'le, e, hatta e, önceki bakan ve Çavuşoğlu bakanımızla da görüştük. Önce bir yer tahsisinde sıkıntı olmuştu. Onları da çözdüler. Genel Başkan Yardımcımız Seyit Bey ve Sayak Böke'de sabah on bir Büyükşehir Başkan görüşmesinde yaptık. İnşallah orada Gaziantep'te de olacağız. Her yerde sizlerle beraber siyaset üstü bir çalışma yapacağız. Büyükten küçüğe destek olan herkesten Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.